Herkese merhaba, dünya birkaç gündür yeni çıkan Çin kökenli yapay zeka modeli DeepSeek'i konuşuyor. Amerika yapay zeka konusunda geride mi kaldı? Şimdilik kullanması ücretsiz. Kullanıcıların DeepSeek daha iyi yorumunu biz de piyasalarda daha önce yaptığımız araçların üretilmesinde kullanacağız ve test edeceğiz. Bana PineScript altıda kapanış fiyatına göre dokuz, on üç ve yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaların son fiyatlarını sağ üst köşeye yazan, anlık fiyat ortalamadan yüksekse yeşil, değilse kırmızı bir background'u olan bir tablo hazırlayacak kodu yazar mısın diye soruyoruz. Aynı soruyu iki yapay zekaya sorduktan sonra sonuçları irdeleyeceğiz. ChatGPT daha hızlı olarak kodu tamamlarken DeepSeek derin düşünme kısmında hala düşünmeye devam ediyor. DeepSeek nasıl bir yol izleyeceğini İngilizce metin olarak yazıp çalışmaya devam ediyor. Sonunda kodu oluşturacak. Bu arada daha fazla borsa ilgili yapay zeka uygulamaları ve sistemleri için kanala abone olmanızı bekliyorum. Yaklaşım önemli, mutlaka farklı bir bakış açısı yakalayacağınızı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Karar sizin. DeepSeek düşünürken İngilizce metinde tablonun sağ üst köşede dokuz, on üç ve yirmi bir günlük ağırlıklı hareketli ortalamaların son değerlerini göstermesi gerekiyor. Ayrıca anlık fiyat bu ortalamalardan yüksekse arka plan yeşil, değilse kırmızı olacak. Kodun yapısını oluşturursam önce fonksiyonu ile script'i başlatırım. Sonra dokuz, on üç, yirmi bir ortalamaları hesaplarım. Sonra bir koşul belirleyip arka plan rengini ayarlarım. Gibi düşünme mantıksal olayı nasıl yapacağını planlıyor. Ve buna göre istenilen tabloyu oluşturma hazırlıkları yani yol haritası oluşturuyor. Ve sonunda DeepSeek de kodu oluşturdu. Şimdi TradingView'a gidip her iki kodu da yapıştıracağız. Önce ChatGPT'nin kodunu yapıştırıyoruz. Bu kısımları daha önceki videolarımda anlatmıştım. Tekrar etmeyeceğim. Yeni indikatör diyerek adını ChatGPT olarak değiştiriyoruz. Gerçi denemeye fırsat olmadan mevcut kodda hata bulunuyor. Daha önce de sık sık yaşadığımız hata konusu bu kodda da ortaya çıktı. Ama tekrar kodun nerede hata verdiğini sorarak bir süre sonra çalışan kodu yapabiliyorduk. Bakalım DeepSeek ne yapacak? Aynı işlemi ona da yapıyoruz. Kaydedip isimlendiriyoruz. Herhangi bir hata kodu vermedi. Ve ekranın üst köşesinde istediğiniz tabloyu oluşturdu. Yani dokuz, on üç ve yirmi bir günlük ortalamaları hesaplayıp, fiyat bu değerlerden düşükse kırmızı olarak işaretledi. Bu bölümü DeepSeek kazandı diyebiliriz. ChatGPT hızlı yapmasına rağmen kodu tek seferde doğru yazamadı. Gelişmeleri izleyip göreceğiz. Bütün ortalamaları atıp kontrol etmiştim. Hepsi kırmızı olması lazım ama video montajı bittikten sonra farkına vardım. Kırmızı sadece dokuz günlük aşağısındaysa hepsini kırmızı yapmış. Soruyu biraz detaylandırmak gerekiyor. İlk deneme olduğu için değiştirmiyorum. Önemli olan mantığını anlamak.